Merhaba arkadaşlar. Bugün size Ankara'daki Melike Hatun Camii hakkında bilgiler vereceğim. Bir zamanlar Anadolu'dan valizini, yorganını alan her vatandaşın Ankara'ya geldiğinde uğrak yeri olduğu için Hergele meydanı olarak da bilinen bu Gençlik Parkı'nın hemen karşısındaki bu alan zamanla halk arasında Hergele Meydanı diye anılmaya başladı. Bugün günümüzde Necmettin Erbakan Meydanı olarak düzenlenen bu meydana Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan tarafından Melike Hatun Camii yapıldı. Selçuklu, Osmanlı ve günümüz modern mimarisinin birleşimiyle büyük bir kubbenin etrafına 3 şerefeli 4 tane minarenin yükselmesiyle yapılan bu cami gerçekten bulunduğu yerde görsel bir de güzellik katmaktadır. Caminin dış cepheleri de kuşevleriyle süslenmiştir. Anda 7000 kişinin ibadet edebileceği bu güzel caminin içerisi de en az dışarısı kadar mükemmel bir şekilde dizayn edilmiştir. Evet arkadaşlar, tabii pek çok kişinin merak ettiği bir konu da şudur. Bu kadar güzel bir camiye ismini veren Melike Hatun kimdir? Melike Hatun 14. yüzyılda Ankara'da yaşamış, kendisi de Ankaralı olan varlıklı bir ailenin mutasip bir kızıdır. Sultan 1. Murad'ın subaşısı İğne Bey tarafından Ankara'ya yaptırılan Eğne Bey Hamamı'nın arkasına Melike Hatun Medresesi'ni yaptırmıştır. Melike Hatun bu medresesinde ilme, bilme, dine ışık tutan gençler yetiştirmeyi amaçlamaktadır. O dönemlerde Melike Hatun Medresesi'nde çok ünlü alimler müderessiz, yani bugünkü anlamıyla profesör sıfatıyla hocalık yapmış, eğitimler vermişlerdir. Bunlardan bir tanesi Hacı Bayram-ı Veli, bir tanesi de Taceddin Veli Hazretleri'dir.
Melike Hatun medresesinin işlerliğini devam ettirmek için medreseye bir gelir olsun diye 1. Murat'ın subaşısı Eğne Bey tarafından Eğne Bey hamamı yapılırken bu hamama 1000 altın akçe para verir. Ve bu hamamın gelirlerinden belirli bir kısmının medresesine düzenli olarak aktarılmasını sağlar. Bu şekilde medresenin bir geliri olur ve medrese kendi çarkını kendi çevirir hale gelir. İşte adına cami yaptırılan 14. yüzyılda yaşamış, ilime, irfana, bilime ışık tutacak gençlerin yetiştirilmesi için mektep, medrese yapmış Melike Hatun, kendi adına yaptırdığı Melike Hatun Medresesi'nin bir köşesinde işte burada meftundur. Mekanı cennet olsun, yattığı yer nur olsun diyorum.